Ver. Nefes al.
Evet, şimdi doğumu kolaylaştırıcı olan egzersizlere, nefes terapilerine geçmek için Melis'le buradayız değil mi Melis'ciğim? Evet. Evet, birazdan nefes egzersizlerine başlayacağız. Ben de doğumlarda çok aktif olarak hastanın daha önceden nefes egzersizi yapmasını istiyorum. Neden? Çünkü daha rahat ve daha kolay bir doğum şekli sağlayacak size. Nefesinizi ne kadar çok iyi tolere edebilirseniz, kontrol edebilirseniz o kadar güzel bir doğum olacak. Tabii bununla ilgili gerekli bilgiyi şimdi kimden alacağız? Sevgili nefes eğitmeni İlbilge Genç bizle beraber. Evet İlbilgeciğim, hoş geldin.
Hoş buldum Esra'cığım. Nasılsın?
İyiyim tatlım, siz de iyisiniz.
Hoş geldin Melis'ciğim. <laughs>
O zaman şimdi nefes çalışmalarına başlıyoruz.
Ve ağzından uzunca ver. Nefes al. Senden ricam burnundan nefes alıp ağzından vermen. Ama daha sonrasında evet. Şimdi sen buna devam et. Burnundan nefes alıp ağzından ver. Ben bu arada ne yaptığımızı da sana anlatayım. Şimdi şu anda aslında oksijen alıp karbondioksit veriyorsun ama aynı zamanda bebeğine bir yaşam enerjisi de gönderiyorsun. Evet. Evet. Onun hissettiğini de farkındasın değil mi şu anda? Evet. Evet, değil mi?
Kıpırtılarını da duyuyorum.
Evet. Bebeğinle bağ ve bağlantı. Oo, bize ne kadar güzel tepkiler veriyor. Nefesin burnundan girişine ve ağzından çıkışına şahitlik et. Yapman gereken tek şey bu. Evet, gayet güzel. Nefesin akışı gayet güzel. Nefes tüm vücudunu şu anda
Her nefeste biraz daha rahatlıyorsun ve gevşiyorsun.
damarlarının ve kanının yardımıyla dönüyor.
Tabii ben normal doğumu seven bir kadın doğum uzmanıyım. Birçok doktor arkadaşım da sever. Ama tabii ki illaki normal doğum, normal doğum diye her zaman diretmiyoruz. Bazen sezaryen de olabilir hastalar. Sezaryen tabii ki hayat kurtarır yeri geldiği zaman. O yüzden muhakkak eğer doktorunuza danışarak doğum şeklinize karar verin. Normal doğum olacak, sezaryen mi olacak? Hani bizim için her şey süreç güzel gitti Melis'le. Şimdi artık bu genç anneyle keyifli bir normal doğum yapacağız diye düşünüyorum.